bin elli sekiz yılına gelindiğinde Bağdat uzun süredir devam eden siyasi dağınıklığın etkisindeydi. Şehirde farklı gruplar kendi otoritesini kurmaya çalışıyor, Büveyhi etkisi tamamen silinmiyor, halk güvensizlik içinde yaşamaya devam ediyor. Devlet yapısı zayıfladığı için küçük grupların bile şehrin güvenliğini bozabildiği bir ortam oluşmuştu. Tuğrul Bey bu durumu sadece bölgesel bir karışıklık olarak görmüyordu. Bağdat'taki karışıklık Abbas halifesinin otoritesini sarsıyor, İslam dünyasının merkezinde büyük bir boşluk yaratıyordu. Bu nedenle Bağdat'a yürümek askeri müdahaleden çok bozulmuş düzeni toparlama kararıydı. Kararını verirken sakin ve kontrollüydü. Meselenin sonuçlarını doğru hesapladığı belliydi. Selçuklu ordusu Bağdat'a ilerlerken gösterişten kaçındı. Ordu düzenli ve sessiz bir şekilde yol alıyor, her adımda etrafındaki şehirlerle teması dikkatli bir şekilde sağlıyor. Bu yaklaşım hem gereksiz çatışmaları engelledi hem de çevre halkın Selçuklu'ya güven duymasını sağladı. Bu süreçte öne çıkan isimlerden biri Anuşirvan oldu. Hille ve civarında oluşan karışıklıkları kısa sürede kontrol altına aldı. Aşırılığa kaçmadan ölçülü bir disiplin uyguladı. Bu tavrı hem bölgede düzenin sağlanmasına hem de halkın Selçuklu yönetimine sıcak bakmasına katkı sağladı. Öncü birliklerin başındaki Ömer Bey, Bağdat'a giden güzergahlarda güvenliği sağlayan en önemli komutandı. Yol kesen grupları hızlı müdahalelerle dağıttı, ordunun ilerleyişinin kesintiye uğramasını engelledi. Gereksiz çatışmadan kaçınması ve planlı hareket etmesi Selçuklu ordusunun güvenli bir şekilde Bağdat'a yaklaşmasını sağladı. Şehrin içinde ise Büveyhi yanlısı komutan Haris el-Basri yaklaşan Selçuklu müdahalesine karşı savunma hazırlığı yapıyordu. Özellikle kuzey kapısında bir savunma hattı kurmaya çalıştı. Fakat askerlerin moralinin düşük olması bu hattı zayıf hale getirdi. Direnişin sağlam olmadığı anlaşılabiliyor. Haris el-Basri Selçuklu ordusunun hızını kesmek için gece baskını planladı. Fakat Selçuklu birlikleri hazırlıklıydı. Baskın kısa sürede etkisiz hale getirildi. Bu başarısız girişim Bağdat savunmasının dağınık durumunu daha net ortaya koydu. Yaşanan bu gelişmeler Tuğrul Bey'in şehre yönelik kapsamlı harekat kararını kesinleştirdi. Harekatın başına yine Ömer Bey getirildi. Selçuklu birlikleri gece boyunca sessizce kapılara yaklaştı. Gereksiz gürültüden kaçınmaları operasyonun disiplinli bir şekilde yürütüldüğünü gösteriyordu. Gece yarısından sonra kapılara yönelen Selçuklu birlikleri kısa sürede kuzey kapısını düşürdü. Ardından savunma hatları çözüldü ve şehir içindeki kritik noktalar hızlıca kontrol altına alındı. Direniş gösteren küçük gruplar kısa sürede dağıldı. Şehir büyük bir yıkıma uğramadan Selçuklu kontrolüne geçti. Sabah olduğunda Bağdat'ta karmaşanın yerini belirsiz ama daha sakin bir hava almıştı. Uzun süredir otorite eksikliği yaşayan halk yeni düzenin gelmesini temkinli bir rahatlıkla karşıladı. Selçuklu birliklerinin düzenli ve ölçülü müdahalesi şehirde huzursuzluk yaratmadı.
Direnişin lideri Haris el-Basri
Basri kısa sürede yakalandı. Direnişin baş aktörü olduğu için idam edildi. Onunla birlikte halkı zor durumda bırakan bazı yerel yöneticiler görevden alındı. Böylece şehirde yıllardır süren düzensiz yapı tamamen sona erdirildi. Tuğrul Bey Bağdat'ın yönetimini yeniden düzenledi. Anuşirvan bölgede gösterdiği başarı nedeniyle yönetime atandı. Ömer Bey ise güvenlikten sorumlu komutan olarak görevlendirildi. Bu atamalar Selçukluların yalnızca askeri değil yönetimsel olarak da düzen kurduğunu ortaya koyuyordu.
bin elli dokuz yılına gelindiğinde Bağdat'ta istikrar sağlandı. Halife Selçuklu himayesini kabul ederek resmi otoritesini güvence altına aldı. Bu gelişme Bağdat'ın yeniden İslam dünyasının merkezi olarak konumlanmasını sağladı.
Tuğrul Bey'in Bağdat seferi.
Devletin gücünü pekiştiren önemli bir dönüm noktası oldu. Aynı dönemde dünyada bin elli sekiz bin elli dokuz Bizans'ta mali sıkıntılar doğu sınırlarının savunmasını zayıflatıyordu. Avrupa'da Papalık ile Kutsal Roma İmparatorluğu arasındaki çekişme şiddetleniyordu. Fatimi Abbasi rekabeti hız kesmeden devam ediyordu. Türkmen akınları Bizans'ın Anadolu'daki şehirlerine baskı yapmayı sürdürüyordu.